Herkese merhabalar. İnternetten Kazanç kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Binance borsasının yapmış olduğu güzel bir kampanyadan bahsedeceğim. Biliyorsunuz Binance dünyanın en büyük kripto para borsası ve dünyadaki en fazla kripto para olarak en fazla hacime sahip birinci borsa. Farklı ülkelerde mesela Binance USA, ondan sonra yakın zamanda Türkiye'de açıldı Binance TR olarak. Türkiye'ye de bir nevi artık atılmış oldular. Çünkü Türkiye'de de artık kripto para gerçekten çok yayılmaya başladı. Yani inanılmaz derecede kullanılıyor. Binance de gerçekten güzel bir adım atmış oldu ve daha fazla kullanıcı çekmek için de güzel kampanyalar yapmaya başladı. Bildiğiniz gibi her borsa açıldığında güzel bir kampanya yapar ama borsa gerçekten kaliteli ise daha fazla kampanya yapar. Bunun örneğini de zaten Binance TR'de gördük arkadaşlar. Şimdi nasıl kayıt olunur, ne yapmamız gerekiyor, nasıl kazanabiliriz? Bundan bahsedeceğim. Öncelikle ilk defa Binance TR'ye kayıt olmuş olmalısınız. Yani ilk defa kayıt olan kullanıcılar için bu kampanya. Önceden kayıtlıysanız katılamıyorsunuz. Ben de ilk defa kayıt oldum. Şimdi nasıl kayıt olunur ben size onu göstereyim. Gerekli tüm linkleri videomuzun açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan hepsine ulaşabilirsiniz. E-postamızı yazıyoruz, şifremizi ve referans kimliği arkadaşlar. Referansla kayıt olmak zorundasınız, yoksa vermiyor. Bunu da biraz sonra göstereceğim detaylarını. Daha sonra hesap oluştur diyorsunuz ve giriş yapıyorsunuz. Bu kadar basit. Hemen girişimizi yapalım. Daha sonra tekrar devam edelim. Evet, girişimizi yaptık. Girdiğimizde ilk başta ne yapmamız gerekiyor? Ben size bunu göstereyim. Bakın şurada Türkçenin hemen sonunda bir işaret var. Buraya geliyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Şurada bakın KYC der. Buraya tıklıyorsunuz ve burada seviye 1 ve seviye 2 var. Seviye 1'de isim, soy isim, ondan sonrasında yaşadığınız şehri seçiyorsunuz. Bir de kimlik falan giriyorsunuz. Onun haricinde başka bir şey yapmıyorsunuz. İkinci adımda da kimlik ön yüzü ve arka yüzünü çekip bir tane kağıda da işte Binance TR yazıp altına tarih atıp küçük bir selfie yapıp gönderiyorsunuz. İnanın şu kimlik doğrulama işlemi 5 dakika sürmüyor ve hemen onaylanıyor. Ben dün kayıt oldum, hemen onaylandı, yani 5-10 dakika içinde onaylandı. Bu şekilde kimlik doğrulama işlemi tamamladıktan sonra ne yapmamız gerekiyor? Ben size bunu anlatacağım. Dediğim gibi Güzel bir kampanya yapıyorlar. Yeni açıldıkları için daha da kampanyalar gelir diye düşünüyorum ben. Ama bu kampanyası gerçekten çok güzel. Hani Türkiye'deki airdrop kampanyaları falan unutun yani, ben söyledim. Çünkü hani Binance gerçekten güzel yapıyor bu kampanya işini. Şimdi kampanya detaylarını göstereyim ben size. Arkadaşlarını referans linkiyle Binance TR'yi davet et. Arkadaşın AVAX TR işlem çiftliğinde işlem yapsın ve birlikte AVAX kazanın arkadaşlar. Toplam havuz 50.000 Türk Lirası. Etkinlik dönemi de 30 Kasım saat 8 ve 10 Aralık saat 12. Yani yarın saat 12'de kampanya bitecek. Bugün ayın 9'u. Nasıl katılırım? Referans bağlantıyla arkadaşlarını davet et. Davet ettiğin arkadaşın kimlik doğrulaması tamamlayıp AVAX TR işlem çiftliğinde işlem yapsın. Birlikte AVAX kazanın diyor. Peki nasıl oluyor? Eğer 200 TL'lik hani bir işlem yaparsanız, mesela 200 Türk lirası attınız. Bir kere aldınız, sattınız. Bir kere almanız bile yetiyor zaten. Aldığınızda 40 lira kazanıyorsunuz. Referansınızda 20 TL kazanıyor. Veya 500 TL'lik bir işlem hacmi yaptınız. Örnek veriyorum, 500 Türk lirası attınız. Aldınız, sattınız. Ne oldu? 500 TL'lik işlem hacmi yapmış oldunuz ve 60 TL kazandınız. Örnek veriyorum, 1000 TL'lik alım satım yaptınız. Yani 1000 TL mesela 500 TL attınız. Ne yapmanız gerekiyor? İki kere. Yani bir kere alıp bir kere sattınız mı? Zaten 1000 TL oluyor. Buradan da 80 TL veriyor. Ben şimdi 123 TL attım. Yani kaç kere yapmamız gerekiyor? 10 kere yapmamız gerekiyor. Aynı zamanda etkinlik süresince en az 4 arkadaşı Binance TR'ye davet eden kullanıcılarımız çekiliş havuzuna katılacak. 20 şanslı kullanıcımız toplamda 10.000 Türk Lirası değerinde AVAX ödülü eşit miktarda paylaşacaklar diyor. Yani 20 kişi 10.000 TL'yi dağıtacaklar. Bu da güzel. Davet ettiğiniz 4 arkadaşınızın kimlik doğrulaması tamamlayıp AVAX TR işlem çiftinde en az 200 Türk Lirası hacmi işlem gerçekleşmesi gerektirmeyi unutmayın diyor. Ve aynı zamanda etkinlik, yani ödüller ne zaman dağıtılacak? 2 hafta içinde dağıtılması planlanmaktadır diyor. Fakat genelde hemen dağıtıyorlar, yani kampanya bitince 2 hafta falan sürmez. Yani bir hafta falan bile sürmez. Bu şekilde ne yapacaksınız? Kaydınız oldunuz, kimlik doğrulama yaptınız. Daha sonra buraya para atıp AVAX TR çiftinde işlem yapacaksınız. Bu kadar basit. Şimdi yapalım. Ne yapacaktık? KYC'mizi yaptık. Şimdi ne yapıyoruz? Mesela yatırma kısmına geldik. Türk lirası yatırabilirsiniz direkt. Zaten TR'ye AVAX çiftinde işlem yapacağız. Bakın ben dün yatırdım 123 TL. Şöyle göstereyim. Vakıfbank'tan, Ziraat'tan da yatırabilirsiniz. Bakın vakıfta sadece havale işlemi oluyor. Ziraat'ta da havale ve EFT. Yani mesela Yapı Kredi'den mesela buraya EFT yapmanız gerekiyor. Anlatabildim mi? Ziraata yatırmanız gerekiyor yani. Eğer vakıfta da hesabınız varsa havale yapabilirsiniz. Nasıl oluyor?
Para gönderme diyorsunuz. Şuradaki IBAN'ı yazıyorsunuz. Şu yatırma kodu, işlem açıklamasına bu kodu giriyorsunuz. Herkeste farklı bir kod olur. Bunu kesinlikle girin, yoksa paranız yatmaz. Bu şekilde. Daha sonra yatırdıktan sonra ne yapıyoruz? Borsa kısmına geldik. Borsaya geldik. Bakın burada Avax TR diyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi buradan ne yapıyoruz? Limiti seçerseniz biraz beklersiniz. Piyasadan işlem yaparsanız al sat işlemleri piyasadan yapın, daha hızlı olur. Küçük bir kesinti yapar tabi ama. Şimdi mesela birinciyi aldık. Mesela birinci işlemimizi yaptık. Gördüğünüz gibi. Daha sonra ne yapıyoruz? Sat diyoruz. İkinci işlemimizi yaptık. Daha sonra tekrar al diyoruz. Üçüncü işlemimizi yaptık. Tekrar sat. 4. Daha sonra tekrar al. 5. Daha sonra tekrar satıp 6. işlemimizi yaptık. Daha sonrasında tekrar alıp 7. işlemimizi yaptık. Daha sonra 8, şöyle 9 ve 10. işlemimizi yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gördünüz mü? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gördüğünüz gibi yani 10 tane işlem yaptık. Toplam ne kadar bir işlem yaptık? 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Yani 1000 TL bile geçti gördüğünüz gibi. Yani bu kadar basit. Siz burayı ister 500 TL yapın, ister direkt 1000 TL. Yani tek işlemde yaparsınız. Zaten hani 200 lira atsanız bile direkt al dediniz mi? Hani bir işlem hacmi oluyor. Öyle olunca zaten direkt hani hangisiydi? Göstereyim size. Yani direkt şunu alıyorsunuz. Hani 40 TL alıyorsunuz. Hani bir kere al işlemi yapsanız bile Türk lirasına oluyor. 500 lirası yapmak için 200 attınız. 3 kere yapmanız gerekiyor. Hani aldınız, sattınız, aldınız, sattınız 4 yapıyor. Hani TL olarak da geçmesi için. Yani bu şekilde. Videoda detaylı bir şekilde gösterdim. Onun haricinde ödüller dediğim gibi o zaman yatacak. Benim şu an zaten bakiyemde bakın Türk lirası oldu. 123 lira vardı. 123'te işte 118 kaldı kesinti ücreti falan. Peki kaç para kazandım? 80 TL kazandım. Ben de başkasından referans oldum. Referansımda kaç para kazandı? Mesela referansımda 40 lira kazandı. Yani iyi para arkadaşlar. Bu şekilde değerlendirin. Hani çok düşük bir kesinti ücreti var gerçekten. Dediğim gibi 100, yani kesin 100 lira atsanız bile 11 kere falan yapın yani. Artık 12 oluyor satınca da Türk lirasına geçiyor.
Bu şekilde siz de bir 120 TL falan atın, 10 kere yapın işlem toplam. Al sat al sat. Zaten yazıyor orada da. Hani yaptığınız en altta bakın. Sayın yani buradan. Hani 1, 2, 3, 4, 5. Hatta şuradaki Türk liralarını hesaplayın. 1000 TL olursa, 500 TL olursa ona göre bakarsınız yani arkadaşlar. Bu şekilde benim anlatacaklarım. Dediğim gibi kampanya yarın son. Herhangi bir sorunuz olursa Telegram grubumuza katılabilirsiniz veya video yorum yapabilirsiniz. Her konuda yardımcı olmaya çalışırım. Onun haricinde bazen hani önemli duyurular yapıyorum. Onun için hani kesinlikle Telegram grubumuza katılmaya çalışın. Başka bir şey yok. Dediğim gibi Binance TR yeni açıldı. Daha güzel kampanyalar gelir. Kesinlikle kampanyaya katılın. Bol bol referans yapın. Kampanya yarın saat 12'de bitiyor. Herkese şimdiden bol kazançlar arkadaşlar.
Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight.